Arkadaşlar bugün Noob vs Pro yapı kapışması oynuyoruz. Evet, yanımızda Adem ve Ahmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Burada da arkadaşlar çilekli oralet var. Muzlu, çilekli, karpuzlu falan fistan.
Oy.
Bak bu tişörtü ne için girdim? Çünkü çok seviyorum arkadaşları.
He? Bu ne lan böyle?
Oo.
<laughs> Kalpli tişört.
Çok güzel lan. Nereden aldın bunu?
Bize de ver, bize de ver, biz de giyelim. Bakın arkadaşlar, biz de giydik görmüş olduğunuz gibi. Bu kalpler size gelsin. Evet, şimdi kura çekeceğiz arkadaşlar ve temamızı belirleyeceğiz. Haydi bakalım, ben çekiyorum o zaman. 3, 2, 1. Aha, gökdelen geldi.
Gökdelen mi?
Oo, çok güzel.
Güzel.
Olur olur yaparız.
Şimdi arkadaşlar gökdelen yapacağız.
Aklımda çok güzel fikirler var.
En iyi gökdeleni yapan kazanacak. O zaman yapı kapışmamız başlasın. Ha, bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, izliyorsun, eğleniyorsun o. Görünüşe göre videoyu like da atmamışsın. Hadi hemen 5'ten geriye doğru sayıyorum. Şimdi like atmanın ve abone olmanın tam vakti. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. O zaman videomuza geçelim. Başlıkta da belirttiğim gibi arkadaşlar, bugün Adem ve Ahmet'i çizim moduyla trolleyeceğim. Bakın modumuz burada arkadaşlar. Şöyle renk paletimizi falan da aldık ve buraya çizim tablomuzu koyduk görmüş olduğunuz gibi. Şuraya bir sandalye de koyalım arkadaşlar ve şuraya oturup çizimimizi yapmaya başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar ben Burj Khalifa çizeceğim. Bayağı sağlam olacak gerçekten. Şimdi Burj Khalifa'nın arkadaşlar şöyle uzunca bir bina şekli var bildiğiniz üzere. Şöyle buradan da uzattık görmüş olduğunuz gibi, tamamdır. Bakın çizim tablomuza yansıdı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Burj Khalifa bildiğiniz üzere arkadaşlar kat kat ilerliyor. O yüzden şuraya katlarını ekleyeceğiz. Tamam. Buraya bir katını ekledik. Şuraya da ekleyelim. Tamamdır. Buraya da ekledik ve son olarak buraya da ekledik. Tamam. Şimdi geri kalan yerleri de arkadaşlar full cam yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bunlar cam olacak bu mavi şeyler. Hatta başta arkadaşlar buraları boyayalım. Daha sonra katlarımızı ekleriz. Çok güzel olacak arkadaşlar be. Çok pro olduğumuzu düşünecek Adem ve Ahmet. Ama aslında bilmedikleri bir şey var. O da çizim moduyla onları trollediğimiz. Bakalım günün sonunda onları açıkladığımızda arkadaşlar tepkileri nasıl olacak? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Tamam, şimdi buralara da arkadaşlar ışıklardan ekleyelim. Şöyle bayağı lüks gözüksün. Işıklı mışıklı bir Burj Khalifa'mız olsun. Tamamdır arkadaşlar, Burj Khalifa'mız hazır. Şu anda çalışmıyor görmüş olduğunuz gibi. O yüzden bunu imzalamamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan şöyle Burj Khalifa yazdık ve imzaladık. Tamamdır arkadaşlar, bakın imzaladığımıza göre şimdi Burj Khalifa'mız gelecektir. Oha, vallahi geldi arkadaşlar Burj Khalifa'mız. Abi tam istediğimiz gibi, tam çizdiğimiz gibi olmuş arkadaşlar. Bakın ışıklar da gelmiş. Oha! Upuzun bir şey olmuş arkadaşlar, bu harika. Abi bu çizim modu aşırı iyi bir şey arkadaşlar ya. Baksanıza çık çık bitmiyor. Ve sonunda çıktık, baksanıza. Adem de orada yapısını yapıyor. Ta Ahmet'i görüyoruz yuh. Tamam, biz de bari arkadaşlar Burj Khalifa'mızın içini birazcık güzelleştirelim. Şöyle en başa gidiyoruz bakalım Cerenimo. <laughs> Şimdi buraya arkadaşlar güzel altın varaklarla bir CTN yazalım bence.
Farkımızı ortaya koyalım. Şöyle arkadaşlar C harfimiz geldi. T harfimiz de geldi ve N harfi kaldı arkadaşlar. Ve N harfimiz de geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Burj Khalifa'mız hazır. Hazır yapımızı bitirmişken arkadaşlar hemen görünmez olup Adem ve Ahmet'in yanına gitmek istiyorum. Bakalım onları nasıl yapmış. Az önce baktık ama şu an yeni bakmak istiyorum. Oo vay vay vay, Adem de bayağı yapıyor arkadaşlar. Ahmet'e bakalım. <laughs> Noob herif ya, baksanıza ne yapmış buraya. Oo ama içi bayağı güzel olmuş arkadaşlar. İçine herhalde bir ofis yapmış. Durun arkadaşlar, ben buraya bir sürü tavuk koyayım da neye uğradığını şaşırsın. Tavuk işçiler be, çalışın tavuklarım benim. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, her yeri tavuk yaptık, her yeri her yeri her yeri. Hop ve tamam, bu kadar tavuk bence yeter de artar. Bak bak bak.
Lan bunlar ne? Havada üredi adamlar. Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim.
Oha o roket.
Wow!
Oha oha, katliam yaptı çocuk ya. Lan tamam lan, bunu düzelttin.
Wow!
Hadi bu lavları düzelt de bunları göreyim. Hadi bakalım arkadaşlar.
Lan lan mı? Lan dur dur dur. Hemen müdahale etmem lazım.
Hadi bakalım, hadi buna müdahale et. Hatta arkadaşlar şuraları da lav yapıyorum.
Heh, heh, evet.
<laughs> Baksanıza.
Lan içeride geldi. Lan ben bunu nasıl düzelteceğim? Lan ne oluyor oğlum?
<laughs>
Lan bittim lan ben bittim bittim. Bunlar ne?
Ya bu Ahmet'in tepkileri çok iyi ya.
Ben bunu nasıl temizleyeceğim şimdi ya?
Neyse arkadaşlar, şimdi birazcık da Adem'e çataşalım, sataşalım. Şimdi Adem burada mutlu mesut arkadaşlar yapısını yapıyor. Adem'i arkadaşlar özel komutlarla bitireceğim. Oğlum senin işin bitti lan. Şimdi başta onu korkutacağım arkadaşlar. Daha sonra da tekrardan eski haline getireceğim yapısını. Hiç merak etmeyin, o kadar da gaddar bir insan değilim. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın, burayı full love yapıyoruz ve 3, 2, 1 Cerenimo. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, yuh, her yerden lav geliyor şu anda.
Lan tavandan lav niye akıyor?
<laughs>
Oğlum ne oluyor? Yanmıyor lan.
Tamam.
Yanmaz daha dur da. Oğlum ne oluyor?
Şimdi arkadaşlar su yapacağım.
Kapış lavları.
Aynen aynen. Hop şöyle su yaptık.
Ya.
Of oyun git.
A, oyunum kasıyor.
Oh, her yer taş oldu arkadaşlar.
Oha bu ne? Bu ne?
Baksanıza içeriden de su çıkıyor.
Bu ne bu ne?
Dur dur, buradan da su çıkartacağım. Abi içinden geçtim burayı.
Bunu kim kırdı lan?
Lan görünmezliğimiz gitmiş.
Ya.
Oh tamam. Oh geri şey yaptım.
Gitti. Her şeyim gitti. Oo.
<laughs> Ağlıyor lan çocuk.
<laughs>
Ne oluyor oğlum, ağlıyor mu gülüyor mu belli değil. Neyse arkadaşlar, çocuğun psikolojisiyle oynamadan şuraları bir geri düzeltelim.
Ben gidiyorum ya. Aa.
Lan düzelmiyor. Düzelmiyor.
İyi, gitti
Arkadaşlar vallahi gitti, düzeltemiyorum. Hayır. Dur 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 dur.
gitti.
İşler hiç planladığım gibi olmadı.
<chuckles>
<laughs> Lan ıy, bu nasıl bir ağlama? Ya lütfen sus. <laughs> Ben de ağlayacağım.
<chuckles>
Tamam arkadaşlar, birazcık da olsa düzelttik. Tamam tamam, yeter bu kadar.
Aa, düzeldi mi? Tamam.
Oo güzel, bayağı düzeltti. Şimdi <laughs> Ahmet'e bakalım, Ahmet ne yapmış?
<chuckles>
Tamam tamam tamam, Ahmet de düzeltmiş ya, güzel. Beyler ne yaptınız, yapılarınızı bitirdiniz mi?
Ya
Vallahi tavukları pişirdim ya.
yapımın içinde var ya öyle bir lav geldi ki volkana dönüştü volkana.
Allah Allah Allah, sende mi oldu yoksa?
Nasıl?
Sende mi oldu?
Ha evet evet, bana da lav Birisi ya. Herobrine geldi, Herobrine.
Nasıl?
Oha lan.
Ha öyle, neyse. Duvarları indiriyorum o zaman bitirdiyseniz.
Emirhan sonunda bitirdim. İndirebilirsin duvarları.
Tamam vallahi indirdim gitti be. Ah.
Lan.
<laughs> Uzay roketine benziyor ya.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Burj Khalifa mı?
Tabi oğlum bak. İşte yetenek.
Bu ne?
Allah görünmezlik kalmış. Yetenek diye ben buna derim oğlum. Siz benim gibi başarabilir misiniz böyle yapmayı?
YTN Khalifa.
Benimki daha iyi.
Tabi oğlum.
Oha. Adem bu ne lan, uzay makinesine benziyor.
Neyse uzay makinası. <laughs> Uzay mekiği falan der.
Oha.
Neyse puanları alalım bakalım. 10 üzerinden Ahmet senin puanını alıyoruz.
Onun üzerinden 10,5.
Tamam güzel, 10 üzerinden 10 puanımızı aldık arkadaşlar. Adem senin puanını alalım.
Mavi yakışmamış. Kuars bile olması lazım. O yüzden ben bir puan kırıyorum. 8 veriyorum.
8 güzel. O zaman ikisinin ortası 10 üzerinden 9 puan aldık. Çok iyi be. Şimdi Adem'inkine bakalım bir. Evet. Ben puanımı veriyorum. Şimdi çok boş olmuş, sade olmuş. Sade şeyleri severim ama biraz şekli yamuk, harbiden uzay mekiğine benziyor. Yani sanki buradan fırlatıp uçacakmış gibi. O yüzden ben 10 üzerinden 1 puan veriyorum ya. Evet.
Ayıptır günahtır ya.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. <laughs> 10 üzerinden 6 puan veriyorum.
Ben de 5 puan veriyorum.
Aferin.
O zaman Adem de 5.5 aldı arkadaşlar 10 üzerinden.
Yapacak.
Güzel güzel.
Şimdi Ahmet'e geldi. <laughs> Çöp kutusuna benzemiyor mu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beyler aynısı.
Ya gelin içeri.
Bak. <laughs>
<chuckles>
Hayır lan. Bu ne?
Arkadaşlar bakın.
Aynısı lan.
Bir buna bakın, bir de <laughs> buna bakın.
Ya şimdi içeri girelim, fikriniz değişecektir.
Bankaya da benziyor.
Tamam lan, açılmıyor.
Girin içeri.
Ha tamam.
Ya bu ne? Ofise benzemiş daha çok bu.
<laughs>
Ofis zaten Adem. Seninkinin içi boştu lan.
Gökdelen.
Tamam.
Sakallı.
10 üzerinden puan veriyoruz. Ben 10 üzerinden 3 puan veriyorum.
İçinde yaptım bak.
3 puan veriyorum.
İçinde yaptım.
3 3 çok kötü, çok kötü. Yani bak bir şu Burj Khalifa'nın güzelliğine bak.
Ben
Bir de bu çöp tenekesine bak.
0 veriyorum ben.
<laughs> Oo, o zaman Ahmetciğim 10 üzerinden 1.5 puan aldın bu turda.
Adem bir puan verseydin lan, 0 ne?
Yo, niye vereyim?
<laughs>
Tamam ben de seninkine 0 veriyorum lan.
Hop hop, fikirleri değiştiremeyiz maalesef. Neyse.
Hı.
Şimdi diğer temamızı seçelim bakalım. Haydi bakalım. Acaba sıradaki temamız ne? Çektim. Allah çekemedim, çektim. Ağaç evi. Ağaç evi işte bu.
Oo, çok güzel.
Güzel.
Akif, aklımda çok güzel bir fikir var.
Vallahi benim de aklımda çok güzel bir çizim, çok güzel bir design fikir var işte ya. Neyse hadi başlayalım bakalım.
Ha.
Tamam başlayalım.
Allah arkadaşlar az kalsın yakalanıyorduk ya, ağzımdan kaçtı. Şöyle arkadaşlar paletimizi de koyduk. Haydi bakalım çizmeye başlayalım. Aklımda harika bir çizim var arkadaşlar. Şimdi başta buraya ağacımızın köklerini falan yapıyoruz arkadaşlar. Ve buradan böyle ağacımızı uzattık görmüş olduğunuz gibi. Şuradan da şöyle uzatalım. Buraya da kökleri uzatalım arkadaşlar. Kökler bayağı bir uzun olsun. Şu boşlukları da dolduralım arkadaşlar bu şekilde. Tamam. Şöyle rengini arkadaşlar daha da bir koyulaştıralım. Ya biz bu hayatta Picasso için gelmişiz arkadaşlar ya. Picasso olarak gelmişiz resmen. Tamam, şimdi burada arkadaşlar yapraklar olacak bu şekilde. Ve burada da arkadaşlar evler olacak. Şöyle Şuraya bir ev yapalım. Tamam, bence eve benzedi bu. Ve kökümüzü de arkadaşlar buradan uzatmaya devam ediyoruz ağacımızın kökünü. Gövde kısmını daha doğrusu. Tamam, buralara da arkadaşlar şöyle yaprak koyduk. Ve bu tepeye de arkadaşlar şöyle bir meydan yapmak istiyorum. Böyle ağacın çevresinden dolanan bir meydan olacak. Şuralarda arkadaşlar yaprak yapacağız. Meydanımızın etrafında yapraklar olacak ve tamamdır. Şimdi buradan da arkadaşlar böyle süsler olacak. Süsler uzasın ağacımızın yapraklarının altından. Şöyle süsler, bayağı süs ekliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ve son rötuşumuzda arkadaşlar yapraklarımızı ekliyoruz ve tamamdır. Ağacımız hazır. Bakın böyle bir şey oldu arkadaşlar. Acaba şu anda nasıl bir şey olacak? Çok heyecanlıyım gerçekten. Haydi bakalım şunu bir imzalayalım. Ağaç evi diye imzaladım. Haydi bakalım. Oha, vallahi ağaç evimiz geldi arkadaşlar. Oha. Abi tam çizdiğimiz gibi harika olmuş ya. Bakın burada süslerimiz falan da gelmiş. Abi şahane şahane arkadaşlar. Ev çizmiştik buraya. Buraya evimiz de gelmiş. Tamam, çok iyi. Yalnız tepe meydan çizmiştik. Aha, meydanımız da burada arkadaşlar. Baksanıza köprü gibi bir şey. Harika olmuş ya. Acaba Adem ve Ahmet bunu görünce ne tepki verecek? Aa, Adem'in ağaç evi de şurada arkadaşlar. Vay vay vay. Baya devasa yapmış. Ahmet'in ağaç evi ucundan gözüküyor. Çok gözükmüyor ama onunki de güzel bir şeye benziyor. Ama bizimki arkadaşlar her zaman gibi çok iyi ya. Bu çizim modu efsane bir şeymiş gerçekten. Oo, burada da ağaç evimizin içi var. Çok iyi. Ama buraya bir ateş yansa var ya arkadaşlar, tüm ağaç vallahi küle döner ya. Adem, Ahmet nasıl gidiyor bakalım yapılarınız?
Çok güzel bitti benimki.
Vay, bitti mi? Adem seninki nasıl gidiyor?
Yani güzel gidiyor yani. Tombul tombul tatlışmış tatlış bir tane ya şey yaptım.
Tatlışmış tatlış bir tane ağaç evi. Güzel güzel.
Evet.
Şimdi şöyle arkadaşlar tavuk olarak <laughs> Ahmet'in yanına gidelim bakalım bir. O nasıl yapmış? Vay, güzel, tatlı olmuş. Biraz şey olmuş arkadaşlar, ince ya. Vallahi bir deri bir kemik bir ağaç yapmış ya. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Hiç çaktırmadan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Hiç çaktırmaya gerek yok. Tamam, ne yapıyor oraya? Buraya garip bir şey yapıyor. Neyse şöyle bir çıkalım bakalım. Aa, buraya da salıncak yapmış. Çok güzel. Burası da ağaç evimizin içi herhalde. Aa, burada da küçük bir kulübe var. Abi çok tatlı yapmış ya. Bayağı tatlı yapmış arkadaşlar.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Ne olur, ne olur, ne olur. Hayır. Ya.
Bayağı tatlı olmuş ya.
Tavuk. Tavuk sindirimi senden çıkarıyor.
Hayır lan, ulan bekle. Aa, füze atıyor. Al lan sana tavuk. Al, al sana tavuk.
Hayır, hayır. Daha değil, daha değil. Ya her yere gitti buraya ya. Yeter ya. Of.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar. Son bir tane ya.
Tavuk.
Son bir tane.
Tavuk. Tavuk. Hayır tavuk.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Tavuk. Tavuk. Uçuyorsun tavuk.
Buradan gireceğim arkadaşlar. Bakın geri geldi.
Lan uçuyor.
<laughs>
Bu kesin birisi var ya, ben onu bir bulursam.
Bak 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 bak.
Var ya, onu bir bulursam var ya.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi de ağaç evini yakacağım ama bir kere yakacağım. Herhalde bunu da söndürür.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Buraya da bir TNT koyacağım ama patladı.
Oh. Hayır, hayır.
Lan dur dur kır.
Şöyle bir sürü koyalım.
Hayır. Tavuk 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 yapma tavuk.
Biraz da yakalım.
Tavuk.
<laughs> Neyse hadi kaç kaç kaç. Allah kaç.
Şimdi bittin lan sen.
<laughs>
Ya buraya seni keseceğim yiyeceğim gel. Neredesin? Lan geçemiyorum lan, dur Adem'in yerine de girmeyeyim.
Kaçtık be işte. Bak.
Lan tavuk.
<laughs> Hop şuradan böyle girdik, buradan çıktık. <laughs> Neyse yeter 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 bu kadar.
Lan giremiyorum, başım döndü.
Şöyle artık kendi yerimize gidelim. Beyler nasıl gidiyor yapılarınız?
Benimki bitti.
Gitmiyor gitmiyor.
Ne oldu oğlum, niye gitmiyor yapın?
Tavuk geldi bir tane.
Tavuk.
Ağacımı yaktı.
Ha?
Tavuk tavuk.
<chuckles>
Allah Allah.
Ağacımı yaktı. Sonra geldi TNT ile patlattı.
Ya.
Ulan ya yok daha neler. Ahmet sen de iyice hayal görmeye başladın ha.
Oğlum bak bana inanmıyor musun lan?
İnanmıyorum tabii ki de oğlum. Tavuk nasıl yani TNT tutup patlatabilir?
Oğlum bak.
Tamam tamam, inanıyorum inanıyorum. Neyse yapılarınız bitti mi?
Tamam.
Ne oldu, ne durumda?
Bitiyor bitiyor.
Adem sen ne durumdasın? Bitti, gayet güzel.
10 saniye say bitiyor.
Kolay.
O zaman 10, 9.
Hayır hayır. Lan şakası.
Oğlum ondan <laughs> geriye say demedim mi?
Bitti Emirhan, bitti bitti.
Tamam o zaman duvarlar indirilsin bakalım. Aha da gel. <laughs> Oh, dur dur dur.
Adem bu yapacağın işi ya.
Dur, gülmemem lazım. <laughs> Gülmemem lazım.
Ya
Gülmemem.
Yamuk yamuk.
mükemmel değil mi?
<laughs> Kaktüse benzemiş Adem.
Bu nasıl bir şey ya? Neyse gelin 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 gelin. Başta Ahmet'inkinden başlıyoruz. Ahmet bu niye bu kadar ince, kemik kadar bir <laughs> ağacım var ya?
Evet. Çünkü bunun dibi sağlam.
Baksanıza arkadaşlar, benim bileğim bile daha kalındır ya. Neyse neyse neyse. Şimdi bize tanıt bakalım.
Şimdi.
Bak güzel tanıtırsan yüksek puan vereceğim. Hadi bakalım.
Tamam. Şimdi gelin hep beraber bir burada bir çay içelim. Gelin.
Oo çay güzel güzel güzel.
Burası çay bahçemiz.
Çay severiz.
Evden çay yapıp alın bakayım.
Türk halkı olarak çayı bayağı bir sever. Oo.
Oy.
Aa, işçi çayı vermiş bir de ya bize arkadaşlar, baksanıza.
Size dur dur normal çay vereyim.
Kola var mı kola? 2 litre.
Kola
2,5.
Oo normal çay.
mı? Kola satmıyoruz kardeşim. Çay var doğal. Kola zararlı.
Tamam neyse, yalakalığı geç kardeşim, hadi tanıt bize.
Tamam gel şimdi. Gel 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 gel. Şimdi burada küçük bir salıncağımız var. Burada eğer çocuklarımız varsa eğlendiriyoruz.
Evet.
Çok güzel bir şekilde zaman
Tamam gayet güzel.
Lan.
geçiriyoruz ailemize. Lan bu ne?
Ne yaptın oğlum ya, bu nasıl şey ya?
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Bu nasıl iş böyle ya? Allah Allah.
<chuckles> Dur koruyacağım.
Oğlum ne oluyor TNT, ne ol?
Koruyacağım koruyacağım. <chuckles>
Ağaç gitti, ağaç gitti, oha.
<chuckles>
<laughs> Adem sen niye gülüp duruyorsun oğlum?
Adam komik.
Ahmet bak bak bak, hem yapıyor hem suçlu hem güçlü, bak gülüyor ne biçim.
Adam dondu ya.
Bak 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 bak, yanında TNT spawnladı, oha.
Bak bak bak.
Oha. <laughs> Neyse Ahmet tanıt bize, Ahmet tanıt sen, boş ver boş ver, ben böyle
Ne donatı lan? Ağaç mı kaldı?
olsun olsun, bak bu salıncak falan baya güzelmiş.
Ha, şimdi yukarı katımıza çıkalım gelin.
Tamam yukarıyı tanıt en azından. Aa bak yukarı baya güzelmiş.
Adem sen gelme vazgeç.
Baya güzel olmuş, oha.
Tamam burada küçük bir güzel odamız var.
Evet.
Burada
Evet. <laughs> Adem'e bak Adem.
<laughs>
Tanıtmıyorum lan. Tanıtmıyorum. Var mı lan? Ulan var ya ben de bak ben de Ahmetsem bu ağacı,
Tamam dur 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 dur
Hayır, hayır.
Adem'in
dur dur.
Dur, dur.
kocaman şişko ağacını var ya böyle
<laughs>
Hiçbir şey olmaz ki ağaca.
Adem gibi.
Hiçbir şey olmaz ki.
Neyse.
Aynen olmaz, bekle bekle olmaz.
Dur dur dur, gelin buraya, gel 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 gel. Bir durun, bir sakin olun. Şimdi <laughs> puanlayalım bakalım ağacı. Bak ben patlamamış haline puanım benim baya tatlı bir ağaç olduğu için 10 üzerinden 6 puan veriyorum.
Bu ne lan?
Ben 3 veriyorum.
Baya küçüktü çünkü.
Adem vermeseydin.
Tamam o zaman 10 üzerinden 4,5 puan aldın Ahmetciğim.
Tamam.
Evet ağaç yerle bir oldu, bari biz de yakalım.
Tamam ben de yakayım lan bu ağacı.
Bizim de bir katkımız olsun bu ağaçta. Bir deri bir kemikti zaten gariban ağacı. Evet. <laughs> Adem bu nasıl bir tasarım ya? Imposter ya, Among Us ya.
Adem. Adem vermiyorum puan.
Verin buradan.
0. Bu ne?
Neyse evet, burada güzel bir yaşam alanı bizi karşılıyor. Baya güzel bir manzara da var.
Bu ne kardeşim ya?
Dur dur oğlum dur, bir puanlayalım bir dur.
Bu ne?
Evet bu sandıklar boş. Evet tabii ki de boş.
Adem buraya uçarak mı çıkıyoruz? Nasıl çıkıyoruz buraya?
Evet buradan nasıl çıkıyoruz?
Buradan, buradan, buradan.
Git bakalım, götür bizi.
Burası neresi?
Bak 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 yeni yapıyor ya, bak ya.
Ya ne kadar sıkıcı herif ya.
Yok yok yok,
Bak buradan çıkıyoruz.
Yok değil.
senin yapın henüz bitmediği için patlat ya, patlat patlat.
Değil değil. Değil değil. Vallahi patlat be.
Orası siyah.
Çok kötü ya.
Hayır.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
A ay tamam.
Bu ne?
Lan bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ağaç tombul olduğu için sıkıntı yok.
Evet tamam, ben 10 üzerinden puan veriyorum. 10 üzerinden 2 ya, harbiden çok iğrenç bir ağaç olmuş ya. Bu ne oğlum böyle?
Ben puan vermiyorum.
Ben çıkıyorum ya.
0 0.
Tamam o zaman Adem 10 üzerinden 1 puan aldın. Evet şöyle buyurun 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 ya, şu sanat eserini görür. Şu sanat eserine bir bakın ya.
Oha, bu ne Emirhan?
Yani baksana abi, döktürdüm döktürdüm. Gelin bak burada bizi bir merdiven karşılıyor. Bir saniye hemen ışınlıyorum size. Daha ben de doğru düzgün bilmiyorum arkadaşlar yolu ya. Ha.
Oha.
Şimdi buradan böyle giriyoruz. Bak o TNT sil, o TNT sil yoksa var ya.
Tamam, tamam, tamam.
Bak bak bak.
Tamam.
Şimdi gelin bakalım, burada bizi bir merdiven karşılıyor. Şöyle hızlı bir şekilde sizi götürmek istiyorum. Buradan dışarıya çıkıyor merdivenimiz. Buradan böyle çıkıyoruz, çıktıkça çıkıyoruz. Bakın burada da iç kısım var, iç merdivenler. Olası bir yağmur falan yağarsa diye bu içeriden gidebiliyoruz.
Kötü burası ya.
Bakın burada da şu şekilde bir bölmemiz var. Burayı ben de çözemedim daha doğrusu.
Nasıl çözemedi?
Evet bakın burada da bir evimiz var. Görmüş olduğunuz gibi ağaç evin içinde ağaç evi var. Evet.
Uy, bu ne lan?
Bak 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 şu güzelliğe baksanıza ya. Vallahi.
Ya bu ne oğlum? Yatak yok mu? Ayakta mı uyuyacaksın sen?
Var var bak oğlum, yatak burada. Bu şekilde işte bakın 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 burada da
Ya, yo.
Kötü, kötü.
evlerimiz var.
Köy yapmışsın oğlum.
Tabi oğlum ya, ağaç evi değil köy yaptım. Burada da bir kütüphanemiz var görmüş olduğunuz gibi.
Yani.
Burası da sandık odamız ve burası da şöyle şöyle hemen gidelim. Farklı bir odamız, yani odalar say say bitmiyor efendim. Ve burada da ağaç evimizin işte şeyi var, köprü.
Sen nasıl yaptın burayı?
Buradan tüm manzarayı izleyebiliyoruz doyasıya.
Bunlar köylü mü?
Evet bu şekildeydi ağaç evimiz.
Kötü.
Puanlamaya geçelim isterseniz. Evet Ahmet, senin puanını alalım bakalım.
Buraya sen ağaç ev değil ağaç köy yapmışsın, o yüzden 8,5.
Ulan ya bak ya, nereden puan kıracağını şaşırdı artık ya. Tamam 8.5 yine iyi. Adem sen kaç puan veriyorsun?
Aşırı fazla boş evde olduğu için artı bir de sen benim evimi TNT'yle patlattığın için 7 ver.
Yo, onu katmıyorum.
7 mi? 7 ne lan, buna 7 mi verilir? Neyse neyse, yine en yüksek puanı biz aldık. Ortalama kaç puan oluyor? 8, 7, 8.5'tan 7. Evet 7, 7.75 gibi bir puanımız oldu arkadaşlar.
Artık patlatabilir miyiz?
Çok iyi. Şimdi sıradaki temamızı seçelim bakalım. Evet, sıradaki temamızı seçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. 3, 2, 1 ve korsan gemisi.
Ne çıktı?
Obo, korsan
Yes be.
Oha!
gemisi harika.
Çok iyi.
Hepinizi bombalayacağım lan.
Tamam, sakin ol.
Göreceksin lan sen.
İntikamımı alacağım lan. Adem konuşma lan sen. Sen hiç konuşma oğlum.
Sen konuşma lan.
Tamam tamam, kavgayı siz başladınız ya, ben kaçıyorum vallahi, siz kavgaya devam.
Allah Allah. Geç sen önüne.
Şöyle arkadaşlar hemen paletimizi yerleştirelim, renk paletimizi ve haydi bakalım çizimimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar siyah harika bir korsan gemisi yapacağız. Hemen şöyle burayı bir mavi yapalım, deniz görünümü verelim buraya. Hatta direkt deniz yapalım. Şimdi gemimizin arkadaşlar temelini atabiliriz buraya. Şöyle siyah renklerle arkadaşlar bir korsan gemisi yapacağız. Baya güzel olacak bence. Çok merak ediyorum, acaba çizim modu bunun da üstesinden gelebilecek mi? Gerçekten aşırı merak ediyorum ya. Tamam, şimdi arkadaşlar korsan gemimizin buralarına da şöyle beyaz bir desen veriyoruz. Süs verelim yani, süs de önemli yani sonuçta. Bir dakika, buraya arkadaşlar bayağı bir silmem lazım. Çünkü buraya farklı bir desen daha ekleyeceğim. Farklı bir yapı yapacağım daha doğrusu. O yüzden burada bitirelim korsan gemisini. Tamam. Şöyle desenlerimizi ekledik, tamamdır. Şimdi buraya arkadaşlar gemimizin yelkenlerini bağlamak için şöyle ucunu uzattık bayağı bir. Ve buradan arkadaşlar şuraya kadar da sapını uzattık. Şimdi şuradan şöyle uzatalım arkadaşlar. Buralara da yelkenler gelecek arkadaşlar. Bu saplar o yelkenleri tutacak. Şimdi buradan da şöyle bir insin arkadaşlar. Buradan da aynı şekilde. Tamam, şimdi yelkenlerimizi eklemeye başlayalım. Şimdi buraya arkadaşlar üçgen bir yelken ekledik görmüş olduğunuz gibi. Burayı da şöyle birleştirelim. Tamamdır. Buraya da arkadaşlar şöyle bir korsan bayrağı ekleyelim ve sapını da şuradan birleştirdik. Tamam. Şöyle buralara arkadaşlar full yelken eklememiz lazım. Çünkü korsan gemileri arkadaşlar bayağı sağlam oluyorlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bol bol yelken ekliyoruz. Tamam, yeteri kadar yelken eklediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Artık yelken diye diye dilim sürtüşmeye başlıyor. Tamam, bunları da arkadaşlar hepsini birleştiriyoruz bu şekilde ve bayağı sağlam bir korsan gemisi olacak bence. Şimdi burayı da arkadaşlar bu şekilde süslendirmek istiyorum. Tamam ve tamamdır arkadaşlar, korsan gemimiz hazır. Şimdi çok heyecanlıyım gerçekten. Bakalım nasıl bir korsan gemisi meydana çıkacak. Hemen imzalayalım bakalım. Korsan gemisi dedik ve imzaladık. Haydi bakalım. Oha abi inanılmaz arkadaşlar. Aynısı olmuş. Bakın burada bunu çizdik ve bize gelen de bu, hatta daha güzel olmuş. Bu beyaz detayları da arkadaşlar top olarak algılamış ve burada da top fırlatabiliyoruz. Güzel güzel güzel, baya güzel algılamış ya. Harika arkadaşlar, tam istediğimiz gibi. Baksanıza burada bir sürü yelkenler de var. Abi Adem ve Ahmet'in tepkisi çok merak ediyorum arkadaşlar. Buna kesin 10 üzerinden 10 vereceklerdir ya. Şöyle bir en tepeye çıkalım arkadaşlar. Bayağı da büyük olmuş, bayağı uzun olmuş. Baksanıza bulutlara kadar çıkıyor ya gemimiz. Bir dakika, Adem ne yapmış? Şöyle bir göz ucuyla bakacağım arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, yaptığı korsan gemisine bakın. Bir de bizimkine bakın. Beyler ne yaptınız? Bitti mi yapılarınız?
Eh.
Bitti.
Abi ne kadar kafiye söyledim. Beyler ne yaptınız? Bitti mi yapılarınız? <laughs> Neyse.
Hı.
O.
O zaman duvarlar indirilsin bakalım. Evet, duvarlar nasıl indiriliyor diye sorarsanız arkadaşlar, Adem indiriyor tabii ki de.
Ve Tabii.
Helal be Adem. Şimdi bak, bu sefer başta Adem'den başlayalım ya.
Bu ne?
Adem bu su ne?
Dur dur dur, oraya bak. Bu şey ne bu biliyor musun? Bu ben çizim dedim gemi ya. Nasıl yaptım böyle güzel güzel.
He.
Boş verin boş verin, takılmayın
Çalıyorum
Oha, çok iyi
burada.
ben bunu. Versene bana.
yapmışsın lan.
Ha?
Versene bana.
Bana hediye et. Bana.
Ben de istiyorum.
Yok yok, bende kalsın bu.
1 milyon dolar.
Ben de istiyorum.
Bende kalsın. Neyse neyse, gelin boş verin oğlum, siz de takıldınız ya. Şimdi az kalsın yakalanıyorduk.
Adem bu
Evet.
Bu kadar.
su ne evladım?
Aa, bu da şey dümen. Buradan dümeni kontrol.
Oğlum bu nasıl dümen?
Vallahi oğlum benden daha büyük dümen bu ya.
Motordan bu. Baba motor olarak kullanman lazım onu.
Vallahi ama dümen olarak da güzel durmuş ya, o kadar da kötü değil. Hatta durun, şu dümeni bir döndürelim bakalım.
Başka dümen yok mu?
Dönüyor mu?
Dönmez.
Niye dönmüyor?
Bu aslında ip şeyi böyle ip arasından geçiyor böyle bir şeyler.
Bu şey değil mi oğlum?
A!
Lütfen de. <laughs> Neyse, şimdi puanlamaya geçebiliriz. Çok dümdüz bir gemi olmuş. Bu ne oğlum böyle?
Adem valla bu ne ya?
Ya kötü oldu bu sefer ya. Ben de kabul ediyorum.
Evet, bu sefer harbiden kötü olmuş. <laughs> Burada da koltuklar var. Ben 10 üzerinden 3 veriyorum. Evet.
Düşman artık taş mı atıyoruz Adem, ne yapıyoruz? Taş da yok.
Evet, 10 üzerinden 3 verdim. Ahmet sen 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 1 verdim. Bu ne dümdüz gemi ya.
<laughs> 10 üzerinden 1.
Bekle lan sen.
Tamam. Genel puanın 10 üzerinden 1,5.
Ama Adem şimdi benim senin verdiğim yapına verdiğim puana bak.
Bekle bekle. Bu ne?
Evet.
Bu ne? Çok geniş bu. Bu ne?
Oo, bu arada güzel olmuş. Benim hoşuma gitti arkadaşlar.
Bu yana yatar bu.
Adem'e kötü puan verdiğim için şu anda biraz hızlı.
A, bak burada yapıyor. Burada yapıyor. Bak kır kır kır.
Bak bak, top falan da var burada arkadaşlar.
Burada yapıyor.
Güzel, en azından kendisini savunabiliyor. Aa, bu altınlara bakın. Baya güzel detaylar.
Burada da balıklarımız var.
Burada da yağlar var. Çalınmış böyle yağlar, petrol.
Ve burada da gözcü yerimiz var.
Kulemiz, gözcü kulemiz çok iyi. Ben bu arada baya beğendim ya. Vallahi beğendim. Nasıl beğendim ben de bilmiyorum.
Burada da
Ben 10 üzerinden 7 veriyorum ya. Çok hoşuma gitti niyeyse.
Adem sen kaç veriyorsun?
Ben -1 veriyorum.
Adem'e yapısına kötü verdiğim için.
Evet Adem, mecburiyetten 0 ve üzeri puan vermen lazım. Puanı verelim.
Tam 0.
0. Evet. Ne ekerseniz onu biçersiniz demişler atalarımız. Genel puanın Ahmetciğim 3,5.
Ama Adem hile yapmış gibi bir şey oluyor. Çünkü ben onun
Yo, beğenmedim.
Evet evet.
gemisini beğenmediğim için o da
Yani
Ben de seninkini beğenmedim.
benim...
kimsenin puanına karışamıyoruz maalesef. Şimdi de sıra abi şu endama baksanıza arkadaşlar ya. Gelin gelin gelin.
Ya ben direkt 10 veriyorum buna. Çok güzel.
Ben direkt şöyle ışınlayayım sizi. Abi bakın, burada toplarımız var görmüş olduğunuz gibi. Burada da diğer toplarımızı kontrol edebiliyoruz. Gelin gelin gelin.
Bura nere?
Bak burası da depo.
Oha. Hı.
Bakın burada da istediğimiz kişileri buraya cesetlerini saklayabiliyoruz. Sessiz olun.
Lan.
O!
Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya.
Lan oğlum sana puanını kırdım lan. Sen burada ceset mi saklıyordun
Burada
Evet, ben de kırdım.
yoksa?
da hayır ama korsan gemisi olarak Düşünsenize hani siz bir
He, doğru doğru.
He.
korsansınız yani. Burada da hazinelerimizi saklayabiliyoruz. Yani burada çaldığımız böyle tüm altın bloklarını buraya koyabiliyoruz
Oy.
Ama şimdi yaptın o yüzden.
buraya. Ya hayır, yani örnek olarak yani çaldığımız eşyaları buraya koyuyoruz. Neyse gelin bakalım buradan çıkalım. Allah, gemi su basıyor. Gemi su basıyor. Kırmayın. Allah.
Oh, bas bas.
Neyse puanlamaya geçelim isterseniz. Sizce bu gemiye 10 üzerinden puanınız kaç?
10.
Ahmet
İlk ben vereceğim.
10.
başta senden alıyoruz. 10. Güzel güzel bir 10 geldi. Adem sen kaç puan veriyorsun?
Gemi biraz çok karanlık olmuş gibi, o yüzden 10 üzerinden 11 vereceğim.
Ama korsan gemisi abi ne
Evet, 10 üzerinden 11. Güzel güzel arkadaşlar, 10 üzerinden 10 puanımızı aldığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Bu arada Adem, Ahmet size bir şey demem lazım. Ben aslında sizi çizim moduyla trolledim lan. Ne çizersem o oluyordu. Hadi bak, bay bay.
Lan lan oha!
Allah. <laughs> Oha.
Gel lan buraya.
Aa, pardon.
Dur dur dur. RPG nerede? RPG elim ayağıma dolaştı.
Hayır hayır hayır. Allah belanı. Hayır, hayır. Oha, füze atıyor, füze atıyor.
Kaçıyorum ben sesten ya.
Neyse arkadaşlar, o zaman Cerenimo. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsin.